Abi farm atlayalım mı yoksa Takya'da kamplarına falan mı gidelim?
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Genelde farma çok kişi geliyor ya.
Time for the mission. Get ready.
Geliyor.
<clears throat> Erkan farma mı atlayalım Takya'da kamp dağına mı?
Bilmiyorum ki Erdi abi sen söyle ya.
Farma çok kişi geliyor ya.
Ona göre oynayalım.
We can land here. We can land here.
Sarı ya onun için. Gelen olur.
We can land here. There can only be one winner. Here we go. We almost won.
Ucu ucuna yetişeceğiz.
Don't give up. Let's try again. We can win this. Go, go, go! Go, go, go! There can only be one winner. Let's go. Suppressing fire.
First blood.
Erdi abi silah sesi senden mi geldi?
Ah. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Geri zekalı. Sen kaç defa beni beni onunla öldürebileceğini zannediyor.
Using adrenaline shot now.
Biri bana soldan yedirdi ya.
Enemies have been here.
Hangar hangar.
Engaging the enemy.
Anca
Reloading. The revived flight will arrive in one minute.
Engaging the enemies. Enemy down. Using adrenaline shot now.
Bir numara kim?
Fly together. Chip terminal is almost ready.
Bu kim sıkıyor ya?
The safe zone is collapsing.
Using first aid kit now.
Abi nasıl vuruyor ya?
Gördüm gördüm. Atladı.
Ya vurun abi ya şunu artık.
Peşledim onu, peşledim Erkan.
Aman kodumun oğlu ya.
Peşledim onu ya, yakaladım onu. Kaçamadı.
Düşürürdü. Düşürürdü.
Almış şeyi. Sniper'ı yukarı çıkmış. Hangi ara çıktıysa.
Yelek bulamadım ya. Bir yelek bulsam.
Yelek mi? Al sana yelek. Burada.
Ha buldum. Önümde.
Ben de iki seviye buldum abi.
Aha. Da geliyor. Bırak kim gelsin.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Takip et. Tepeye çıkıyor.
Nereye gitti? Dur dur.
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in one minute.
Engaging the enemies.
Nerede lan?
Aşağı atladı. Seni yakalamazsam bak ben de şerefsizim. Çıktı.
Abi tam vuruyordum, helikopter çarptı ya. <laughs> Ulan Erkan. <laughs> O adamı tam vuruyordum, helikopter çarptı ya.
Seviyorum ya. Seviyorum ya. Ya böyle iyi oyuncuları seviyorum ama atmayacağım.
Using adrenaline shot now.
Yok kanka, ben adamı vuruyorum.
Ya.
Skill chip ready for upgrade.
Farmda adam var. Kesin. Adamlar hava aracı atmış buraya. Havada birisi. Havada birisi şu an.
Enemies have been here.
Silahımızı alalım da abi.
Baba gelecek. Baba gelecek.
Ya.
Eminim.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Using adrenaline shot now.
Birer tane adrenalin bıraktım buraya abi. Gelsenize.
Hep, hep.
The revived flight will arrive in one minute.
Using adrenaline shot now.
Bir tane daha bıraktım. İki tane bıraktım yere.
Ne yaptın? Erdal bilerek, Erdal bilerek.
Engaging the enemies. Enemy down.
Hava aracı attım abi.
Enemy eliminated.
Adam havada
Hava aracı attım buraya abi.
altmış üç kilometre havada.
Havada mı abi?
Whew, you're clear to fly.
Adam altında kırmızı.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Enemies have been here.
Anda mı?
Havada abi gördüm. Erkan sana atlayacak. Erkan şey. Ferdi abi.
The revived flight will arrive in one minute.
Aldım onu.
Yani neyine güvenerek böyle bir hamle yaptığını anlamıyorum.
<laughs> İntihar ya.
Var ya, çarpmış.
Başka bir şey
Enemy vehicle is nearly done for. Engaging the enemies. Enemy down.
Chip terminal is almost ready.
almadım. Drop almayacağım.
The safe zone is collapsing.
Künyeye gelecekler. Abi standoff kule bir. iki. Atladı. Atladı. Standoff'ta adam var. Standoff.
A full-fledged tag has been dropped.
The airdrop is coming.
Atladı. Helikopter. Helikoptere bindi. Helikoptere bindi gidiyor.
The revived flight will arrive in one minute.
Helikoptere bindi. Takım var orada abi. İki kişi görüyorum. Tam altta. İki kişi var.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Ya arada kaldım ya. Hep böyle oluyor ya. Ya hep böyle oluyor ya abi.
Dog tags have been scanned successfully.
Buraya çok kişilik gelecek.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Serkan orada iki kişi vardı ya. Onların arasında kaldım. Nerede olduklarını göremedim ya. Geldi.
Your teammate is on the revive flight.
Tank geldi. Tank tank.
Using adrenaline shot now.
Adam geldi.
Ali abi adrenalin var mı?
Adam geldi ya buraya. Anasını silah alamadım ya. Yanımda adamlar.
The airdrop is coming. Enemy down. Engaging the enemies.
Using first aid kit now.
The revived flight will arrive in one minute.
Enemy eliminated.
Gelelim.
Abi e, iki kişi vardı. Onları aldım. Silahımı alamadım. Silahımı alacağım şimdi. Gelmenize gerek yok abi.
Chip terminal is almost ready.
Using adrenaline shot now. Enemy is near.
The safe zone is collapsing.
Let's fly together. Be careful.
Ya ben sende de bir takıyorum.
Poltergeist is nearby.
Arkadan geldi.
I'm down,
Abi.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Geliyorum geliyorum.
The revived flight will arrive in one minute. Get the dog tags. Down to the last five teams. Dog tags have been scanned successfully.
Düz öldürmeyin.
Vay.
Your teammate return to the battle when
Yapmış lan.
Yılan şeyi Ferdi abi arkalayacaktı az daha.
the next revived flight arrives.
Yılan yerde yatıyormuş.
Beni arkaladı ya. Arka haricinde alamıyorlar.
He? Yok alamazlar, yemez.
Süleyman bana bir kırk yedi al ya. Da yok yok.
Sana bir kırk yedi alacağım, dur.
Alana gelin isterseniz.
Dur dur. Senin, senin kırk yedi nerede?
Gazap karası yerde olması gerek.
Şu mu?
Yok yok gazap karası yaz.
Your teammate is on the revived flight.
Aldım aldım. Aldım senin silahı.
Şu ibnelere.
Benden silahını al Erkan.
Sen nerede kaldın? Geride mi kaldın ya?
Aha, geliyorum.
Abi önünde adam var. Bu tarafta.
Alana bak lan. Nereye gitmiş? Erkan geldim, Erkan gel.
The last revived flight will arrive in one minute.
Silahını al benden. Geldim, yanındayım. Gel kanka. Al şunu. beş yüz tane de mermi atayım sana.
Only two teams left, getting close to victory.
Şunları da al. Al şunları da al.
Tamam bitti ya zaten bir kişi kaldı.
Ya bir kişi mi kaldı şu an? İki kişi.
Evet evet bir kişi kaldı. Köpek beni arkaladı ya.
O gazap karasını bir çıkartan.
Yeter ya. Bırak bırak bırak. Bırak onu ben vururum.
Chip terminal is almost ready.
Bana tek attı lan. Kordit'le. Erkan. Kordit'le tek attı bana.
We have a winner. The safe zone is collapsing.
Şaşırıyorum.